Dresden'deyiz şu anda. İşler pek umduğumuz gibi, beklediğimiz gibi gitmiyor. Öncelikle Instagram'dan daha önce görüp çok beğendiğim devasa bir Christmas marketleri vardı. O maalesef artık kapanmış. Meydanı yılbaşı kutlamaları için hazırlıyorlar artık. Ve Tourist Information'a gittik. Belki çantalarımızı bırakabiliriz diye. Ama maalesef çantalarımızı da bırakamıyoruz. Sadece çok uzaktaki tren garında locker'lar varmış. Oraya giderek de zaman kaybetmek istemiyoruz. Çantalarımız yanımızda çünkü burada kalmıyoruz. Akşam 7'de Prag'a geri döneceğiz. Burası küçük bir şehir olduğu için öyle günübirlik uğradık. Hava da biraz kötü açıkçası. Yağmur yağıyor. O yüzden şimdilik işler pek beklediğimiz gibi, istediğimiz gibi gitmiyor.
Evet, şu an çılgınlar gibi dolu yağıyor. Berlin'de yağmurdan şikayet ediyorduk. Tam anlamıyla yağmurdan kaçarken doluya tutuldum. Benim için olumsuz olduğu kesin ama belki sizin için faydalı olmuştur gezinin bu halini de görmek. Her zaman gezinizde işler istediğiniz gibi gitmeyebilir. Hava kötü olabilir. Başınıza başka işler gelebilir. Çantanızı metroda unutabilirsiniz örneğin. Birçok olumsuzluk yaşayabilirsiniz. Bunlara karşı hazırlıklı olmalısınız ve ben her zaman şunu öneriyorum. Bir şehir 1,5 günde gezilebiliyorsa o şehre 1,5 gün vermeyin, 2 gün verin. Burada biz mesela buraya 12 saat falan ayırdık. Ama belki bir gün kalsaydık yarını da kullanarak daha güzel gezebilirdik. Dresden gezimizin sonuna geldik. Biliyorum size Dresden'i çok iyi gezdiremedim ama bence yaşadığımız olaylardan dolayı bu videodan da birçok şey öğrenebilirsiniz. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Lütfen takip etmeyi ve beğenmeyi unutmayın. Yorumlardan istediğiniz soruyu bana sorabilirsiniz. Yeniden görüşmek üzere. Bu geziden bu kadar. Hoşça kalın.